Merhaba sevgili akrepler. Bugün 11 Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Enerjinizin oldukça yüksek olacağı ve sizi de sürekli olarak hareket halinde tutacağı bir gündesiniz. Sosyal hayata ve kalabalıkların arasına karışma dürtünüz güçlenebilir. Duygusal olarak da çok güzel paylaşımlar yapabilirsiniz. Romantizm ve yaratıcılık bugün çok üst seviyede olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 11 Kasım Pazartesi, Ay günündeyiz. Bu sabah 04.37'de Ay Balık burcuna geçiş yapacak. İçe dönük, duygusal enerjilerin yoğun olduğu bir gün olabilir. Sabah erken saatlerde Ay Neptün'le kavuşacak ve Merkür'le üçgen açı yapacak. Özellikle sezgilerimiz çok güçlenebilir ve geleceği işaret eden bazı özel mesaj taşıyan rüyalar görebiliriz. Bugün iç dünyamıza yönelmeli, hislerimize özellikle dikkat etmeliyiz. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Venüs ve ardından Plüton'la olumlu açılar içerisinde olacak. Sosyal ilişkilerde başarı ve statü sahibi kişilerden de destekler bulabileceğimize işaret eden bu görünüm iş ve özel ilişkilerimizde verimli olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.